Cabbar sen de devam ediyoruz hala. Kod 2'ler kod 3'ler ayarlansın. Başlıyoruz. Güzel geliyor.
Son virajı iyi aldı. Evet, son virajı iyi aldı amirim. Son virajı da iyi aldı.
Anasını sikim bu inşaatın. İyi miyiz? Çıktık merkez. Devam ediyorum.
Geliyoruz amirim.
Bir araç eksik.
Yavaş sürüyorum.
Görüşü var şu anda bize.
Tamam mıyız?
10-0.
Bu geçtiğim ince dar sokakları vesaire lütfen herkes kullansın. Paralel yapmayın etrafından ki o araç oradan nasıl dönüyor vesaire bunları da öğrenin yani.
Victor 2'de bir sıkıntı gördüm orada ama.
Sıkı takipte amirim Victor 1.
Bu dar sokaklarda, zengin sokakları diye adlandırdığımız bölgede kovalama yaparken gözünüz hep en ileride olması gerekiyor. İki şeritli bir yol olduğu için hele ki normal bir... Amına koyayım, şaşırmadım. Daha anlatıyordum, yeni anlatıyordum.
Bizlik değil galiba amirim. Bizden değil amirim.
Nasıl bizden değil mi?
Bizden. Eğitimden değil abi.
Yok.
Hayret.
Olumsuz, Bora yok.
Tamam. İki şeritli bir yol olduğu için hele ki normal bir trafikteki vatandaş seyrinde giderken sadece bir seçeneğiniz kalıyor geriye tercih edeceğiniz rota olarak. O yüzden olabildiğince en uzağa, en uç noktaya bakıp ona göre kendinizi yüksek hızlarda konumlandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Olası 10.50'lerin en çok yaşandığı bölge burası. Cabbar vitesi arttırıyorum.
10.04.
Son yolu çok iyi kullandı abi.
Kaldırımları kullanıyorum. Ananı sikeyim. Bak nereden geliyor.
Kullanıyor abi. Sonda çok uçtu. Kontrol kaybetti.
GPS'leri takip edin arkadaşlar. Hani yok etmeyin bizi öyle. Heh, güzel. Ben görmeyecek sandım.
Ben de öyle sandım, durdu ama.
Bas gaza Cabbar, korkma.
10.04 amirim.
İyi geliyor amirim. İyi geliyor hala. İyi durumda.
Maaş yaptı amirim, bu hızla kimse durduramaz beni.
Son virajı güzel aldı. Kaldırımı kullandı amirim.
Güzel.
Son virajı kötü aldı. Görüş kaybetmiş olabilir. Görüş kaybetti. Geri gördü buraya girdiğimizi.
Yok şu anda.
Şu an kaybetti. Sanırım amirim genel bir dar sokaklarda sorun yaşıyorlar.
Hı hı.
Ya da yaşıyoruz.
Kontrolü ya şey, aslında araç çok hızlı hızlanıyor. Tamam, çıkmayın oğlum oraya, çıkmayın çıkmayın çıkmayın, tamam. Tamire ihtiyacı var mı arabalarınızın?
Olumlu.
Haydi.
Olumlu.
Şimdi sıra kimde? Kaç kişi kaldı?
Ben de galiba amirim.
3 kişi kaldı sanırım amirim.
Ben de varım sırada.
Ben de varım.
Ben de varım 4.
4'üz o zaman.
Bir tur bitti işte, diğer turlar başladı.
Narikan teşekkürler Prime'de yeni abonemiz. Aramıza hoş geldin.
Hala devam mı amirim? Değiştiriyor muyuz?
Neyi değiştiriyor muyuz oğlum?
Yine kişiyi.
Değiştiriyoruz değiştiriyoruz, yeter.
Tamam.
Kim sürecek amirim? Hemen not alıyorum şu anda.
Kimdeyse sıra Söylesin.
galiba.
Arkadaşlar bende galiba falan yok. Bakın bir sıra belirledik ve sürekli bu şekilde sirkülasyon devam ediyor yani.
Benim amirim.
Vallahi amirim ben 30 dakikadır Victor 3'üm.
Üçüncü ben olacağım. Victor 3 başladık biz.
Cabbar memurum yanınızdaki memur acaba kullandı mı?
Olumsuz.
10.04.
Umut sen neredesin?
En öndeyim, en öndeyim, gel.
Tamam mıyız?
Hazırız amirim biz. Evet.
Umut, telsiz numaranı belirtebilir misin?
Tamamız amirim.
616.
GPS'leri sadece sürücüler açsın, yandakiler kapasın. Hazır mı herkes?
Hazırız.
Olumlu.
Haydi.
Amirim bizde offroad lastiği olmadığı için şeyde iyi demiyoruz.
Victor 1'de mi yok?
Evet amirim.
Tamam, sıkıntı yok. Anlaşıldı.
Offroadsuz olmasına rağmen güzel kontrol etti ama amirim. O bölgede aracı. Kaza yaptı. Geliyor.
Görüşü var mı?
Var. Kısıtlı ama. Şu an kaybetmiş olabilir.
Görüş yok amirim.
Hala görmüyorlar.
İyi bak.
Ama ben Victor 3 efendim.
Neden kaybettin görüşü sence?
Amirim birine çarptım ya. Yoluma bir anda çıktı.
Anladım.
Ve o şeyde çok yavaşladım ben. O kaldırımın orada. Güvenemedim daha doğrusu kendime.
Kaldırımdan gittiğiniz sürece daha hızlı gidersiniz bu arada. Bakın onu söyleyeyim. Yani yüksek hızlarda da. Kaldırımlar hep sizin için avantaj. Riskli evet biliyorum. Çöp kutuları vesaire olabiliyor. Ama kaldırımı...
Dur dur arayacağım. Tamam. Hemen. Park alanına park ettim de çevrildim.
Beyefendi merhabalar.
Merhabalar.
Kod 3'ü kapasanız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Niye kutuluyorsunuz amına koyayım adamı?
Abi ineyim ben teslim olabilirim istiyorsanız.
Geçin arkama sıra oğlum. Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Allah bir şey yapmadım amirim ben.
Manyaklar ya.
<laughs>
Yok gaza geldiler şimdi, eğitimdeler de.
Kusura bakmayın ya, bir telaşta döndüm. Telefonda konuşuyordum, benim hatam, bir daha konuşmam telefonda.
Ha evet yani yönleri şaşırdınız herhalde, ondan diyecektim.
Evet, ters şeride döndüm. Evet, fark ettim.
Tamamdır. Geçelim karşı şeride, devam edelim.
Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Bir daha katiyen yapmayacağım. Hep böyle olacaksa.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam edebilirsiniz.
Çarptığımız şey buydu galiba amirim.
Anladım. Tamamdır. Devam edelim.
Ha, yarış mı yapıyoruz?
Adam neye uğradığını şaşırdı amirim.
Ben anlamadım ki yani. Bizimkiler de hemen gaza geliyor.
Kutulu. Sanırım kaybettiler amirim.
Kaybettiler lan.
Evet. Şu an görüş kısıtlı. Takip ediyor. Takla attı amirim.
Amirim bu neresi taktiği?
Alışın oğlum, böyle şeyleri göreceksiniz.
Bu şehirde yapan biri var mı amirim, bu ne?
Devam ediyorum. Bir kişi eksik gibiyiz. Ha yok, tamam, herkes burada.
Yani amirim o taktiği ne gördüm ne duydum.
Basın gaza, korkmayın. Nasıl alıyorlar bu virajı?
Çok yavaşladılar amirim. Şu an görüş kaybettiler. Görüş kısıtlı. Görüşleri çok kısıtlı şu an. Şu an görüş yok.
Arkadaşlar niye görmüyorsunuz bizi? Aynı arabayı kullanıyoruz. Biz de iki kişiyiz. Düz yol.
Çakarları kapısınız büyük ihtimalle kaybedecekler amirim. Ki kaybettiler sanırım. Evet, görüş yok amirim.